Merhaba.
Sen say, sen say. Hadi dön arkanı say.
Tamam, merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım geldi. Ada ismi. O da görünebilir. Yana da bu. Merhaba. <laughs> O da arkadaşım.
Hadi.
Hadi. Kim çalacak?
Hadi say tanem, sen başla.
Sen. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanmayan ebe.
Hadi bakalım nerede bul.
Mutfak. Buraya bakacağım.
Odana mı bakacaksın? Evet, tuvalete mi bakacaksın?
Yok.
Banyoda yok.
Orada bir saç görüyorum.
Aa, Kuzey burada. Aa, Ada da burada. Yavaş bir yer. Yavaş bir yerlerinizi vurmayın sakın ha. Evet. Kim ebeledi?
Ben.
Tanem mi ebeledi? Kuzey koş sen de ebele. Koş anneciğim. Ebe ebe yap Kuzey.
Tamam. Hadi sen yap.
Ebe yap. Ha, adam sayıyor. Tamam. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hadi saklanın saklanın hadi. Bakayım nereye saklanıyorlar.
Saklan ben de sobe.
Tabii. Hadi bul bakayım Ada. Neredeler? Nerede arkadaşlarım? Bakayım bulabilecek misin?
Sobe.
Kim o?
Sobe.
Kim o? Kim o?
Bu.
Kuzey. Evet. <laughs> Kuzey nereye girdin öyle? Hı? Ara bakalım neredeymiş? Çağır bakayım tanemi ses verecek mi? <laughs> Yavaş yavaş açabilirsin. Ah, Kuzey buradaymış.
Burada. Burada. Bak burada.
Eyvah.
Burada.
Aman Allah'ım. Ay ay ay, yavaş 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 yavaş. Yavaş.
Sobe.
Ah. Kim kazandı? O da kazandı.
Anne.
Efendim.
Kuzey görmesin.
Kuzey görmesin mi?
İşte 5.
Saklan Kuzey. Kuzey gel sen. Kuzey buraya saklan. Gel Kuzey. Kuzey gel buraya saklan. Gel gel gel. Gel ben seni saklayayım.
19, 20, 21, 26, 28, 9, 10. Saklanmayan ebe.
Hadi bakayım tanem bul. Kuzey her zamanki gibi saklanmadı değil mi?
Böyle şarkım.
Git saklan saklan.
Adı nerede?
Ada nerede?
Saç gördüm orada.
Ada nerede? Ada nerede? Ada nerede? Ah!
Anne.
Kaç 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 Kuzey. Kuzey kaç, arada kaynayacaksın anneciğim. Allah. Evet, aferin size. Ama hep aynı yere saklanıyorsunuz. Farklı yerler bulsanıza.
Tamam.
Evde bir sürü oda var değil mi?
Say say say.
Hadi say tanem.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 15, 17, 18, 19, 20. Saklanmaya neden?
Hadi bakayım saklanmayan ebe. Bul bakayım saklanıyor.
Gördüm seni.
Kaç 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 kaç.
Evet. Yine sobeledim.
Aferin. Kuzey neredeymiş? Aa, Kuzey burada kaldı.
Dur dur.
Kuzey çekeyim mi sana? Heh. Tamam.
Şey.
Hadi Ada sayıyor. Tamam, Ada saysın hadi.
1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8.
9, 10. Saklanmaya ve sobe.
Hadi bakalım ara tanemi neredeymiş? Acaba tanem nerede? Acaba tanem... Kuzey hayır. Hayır. Hayır Kuzey. Acaba tanem nerede?
Gel beni burada.
Acaba tanem nerede? Ben size göstereyim tanem nerede. Bakayım Ada bulabilecek mi onu? Tanem bakayım nerede? Aa, tanem burada. Ada sobeledi. Aferin adasına. <laughs> Çok geç çıktın.
Orada gölge gördüm.
Ha, o benim. Hayır Kuzey, hayır hayır hayır. O benim gölgemdi.
Küçük
O benim Tamam, şimdi kim?
ama gördüm.
Tanem sayıyor. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15.
Kuzey gel sen buraya saklan, gel gel.
Saklanmayan evet.
Evet, hadi bakalım Ada acaba nerede? Acaba Ada nerede? Acaba Ada nerede? Acaba Ada nerede? Acaba Ada nerede? Nerede? Yok mu?
Burada yok.
Orada yok mu?
Burada var mı? Yok.
Orada da yok.
Yok. Yok.
Ada çık çık ebele.
Yok. Hiçbir yerde yok.
Acaba Ada nerede? Acaba Ada nerede?
Salona bak.
Salona bak, bence de salona bak. Acaba Ada nerede?
Söyle.
<laughs> Sobeledi, sobeledi, sobeledi. <laughs> Aferin. Evet, Ada sayıyor şimdi.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Hadi tanem ya saklan. Hep aynı yere saklanma. Farklı yerlere saklan.
9, 10, 11, 12, 13.
Ha? Kuzey ne yapıyor ya? Of, odaya bakın arkadaşlar. Ne hale gelmiş oda. Dikkat et Kuzey, düşme, tamam mı annem?
Anne, anne, anne,
Efendim. Ne oldu? Kaldın mı orada gene? Alayım mı seni? Hadi Ada, bul tanemi.
anne,
Ne alayım? Bunu mu alayım? Top mu alayım? Ay, ay, ay. Gel gel. Çık sen oradan. Bak düştün. Tamam, ben alacağım seni. Top mu istiyorsun? Al. Bunu mu istiyorsun? Tamam al. Ay! Oyuncağa bastım. Ne yaptınız ya? Ben sizi kaçırdım. <laughs> Kim kime ebeledi? Sen mi ebeledin? Sen mi? Tamam, şimdi kim sayıyor? Kim saklanmıştı? Adam sen mi saklanmıştın?
Evet.
Tamam hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9,
Atma atma, hayır hayır hayır, atma onları. Ada nerede? Ada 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 nerede?
Anne, ebe dedim, ebe.
Tamam, ebe dedin, bul adayı. Ada nerede acaba? Ben bile bilmiyorum nereye saklandığını.
Ada. Ses vermedim. O zaman şuradan.
Evet, ses vermedi. Nerede? Ay. Nerede Ada?
Ada.
Ada. Ada. Orada da mı yok? Nerede Ada? Hadi bul. Ne yaptınız?
Götür.
Ay, aferin. Şimdi Ada sayıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buraya saklanamam ki, buraya saklanacağım.
Nereye saklanıyor? Oraya saklanamazsın. Masanın altına gir, masanın altına.
7, saklanmaya da sobe.
Tamam hadi bakalım. Tanemi bul şimdi. Nerede tanem? Nerede Taniş? Taniş neredeymiş bakalım? Evet. Yok.
Evet.
Aa, Ada! Koş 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 koş.
Yine oraya saklanacağım, bulamadım.
Bulamadı, evet. Kuzey ne yapıyor bakalım?
Tamam.
Aa, aferin anneciğim sana.
5,
Kim sayıyor? Tanem sayıyor.
8, 9, 10. Saklanmayan ebe.
Saklanmayan ebe. Acaba Ada nerede? Acaba Ada nerede? Ay! Evet, ben senin peşinden geliyorum anneciğim. Ada nerede? Yok Ada. Ada yok. Ada yok, gitti. Nerede Ada? Aa!
Koş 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 Ada. Hadi depar at depar. Hop. Sobe. Ay Kuzey size tuzak kurmuş. Bak yere jengaları atmış.
Bak ya.
Ayağınıza batsın diye. Değil mi Kuzey?
Ayaklar şeydi.
Niye yaptın bunu? Kızların ayağına batacak anneciğim.
Hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Hadi oynuyorduk.
Yoruldunuz mu?
Hayır, oyun. Saklambaç oyn. Ay. Saklambaç. Yakalama. Yakalamaca oynayalım mı? Yakalamaca. Evet. Tamam.
Kızlar oyunu değiştirdiler. <laughs> Bir dakika.
Yakalamaca oynuyoruz.
Hadi koştururken de veda edin arkadaşlarınıza. Görüşürüz yapın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.